Bir saniye. Evet, hocamızı alkışlarla yerine uğurluyoruz efendim. Efendim, Direklerarası Seyircileri platformuna anlamlı değer katan özel ödüller bölümüne geçiyorum. Vasıf Öngören Özel Ödülü. Vasıf Öngören Özel Ödülü, Vasıf Öngören'in tiyatro anlayışını günümüzde yansıtan ve Öngören ailesinin kendi değerlendirmeleri sonucu önerilen oyuncu ya da topluluklara verilmektedir. Ödül alacak ismi açıklamak üzere ve ödülü takdim etmek üzere Mehmet Esasoğlu'nu alkışlarınızla sahneye davet ediyorum efendim. Hoş geldiniz. Buyurun efendim.
Efendim, ülkemizin değerli, onurlu, duruşu sağlam sanat insanları vardır. Bunlar ülkenin çok zorlu zamanlarında, oldukça zorlu koşullar içinde harikalar yaratmışlardır. Bu yazarlar tam da şair Nazım Hikmet'in şiirinde söz ettiği gibi annelerin ninnilerinden spikerin okuduğu habere kadar yürekte, kitapta ve sokakta yenebilmek yalanı. Anlamak sevgilim, o müthiş bir bahtiyarlık, anlamak gideni ve gelmekte olanı. İşte tam da bu anlatılanlar için bir ömür verenler var ülkemizde. Geride ülke sanatına damgasını vurmuş yapıtlar, bilgiler, deneyler bırakmışlardır. Adına bu akşam ödül verdiğimiz Vasıf Öngören de altmışlı yıllarda yazdıklarıyla, mücadelesiyle, duruşuyla bize önemli bir sanatsal miras bırakmış sanatçılarımızdandır. Almanya Defteri, Asiye Nasıl Kurtulur, Oyun Nasıl Oynanmalı, Zengin Mutfağı oyunları gerek estetik gerekse dünyaya bakışı çok önemli yapıtlardır. Vasıf Öngören Ödülü iki bin dört yılından bu yana ülkede sanatı çabalarıyla belli bir yerden başka bir yere taşımış sanat insanlarımıza veriliyor. Ülkemizde öylesine insanlarımız var ki geniş kitleler onları tanımaz, bilmez ama onlar ömür boyu ülkenin kültürel gelişmesine inanılmaz katkılar yapmış, güzellikler katmışlardır. Onların bu büyük çabalarına bir değil, bin ödül verseniz yine de karşılığı olmaz. Bu yıl Vasıf Öngören Özel Ödülü ülkede tiyatro çalışmaları yapmış, belgesel filmler çekmiş, sanat alanında örgütlemiş, edebiyat alanında çok önemli yapıtları ülkemize kazandırmış bir sanat insanına veriliyor. Ülkemizin onurlu aydınlarından sevgili Enis Rıza Sazıklı.
Merhabalar. Ben e, uyarı üzerine kafamda tasarladığım konuşmanın son bölümünü yapacağım.
Estağfurullah hocam, lütfen.
Bu ödül, bu ödül benim için çok biricik çünkü gerçekten insan hayatında birileri vardır, sizin hayatınıza dokunurlar ve onlarla olan o ilişki, onların size sunduğu pusula bütün yol boyunca, bütün hayatınız boyunca size eşlik eder. Vasıf Öngören de benim hayatıma dokunmuş çok değerli insanlardan biri. O yüzden bu ödül benim için çok biricik. Biz bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Genç Sinema Hareketi'ni oluşturduğumuzda o sırada Vasıf Öngören de Ankara Birlik sahnesinde Asiye Nasıl Kurtulur oyununu sahnelemeye hazırlanıyordu. Bizim ilişkilerimiz benim lise dönemlerinden başladı. Veysel Atayman, e, Vasıf Öngören ve ben aramızda birlikte o Vasıf Öngören'in sohbetlerimize muzurca çaktığı bir takım cümlelerle e, düşüncelerimizi, ufkumuzu genişletirken, e, Benjamin'i, Brecht'i keşfederken çok güzel günler geçirmiştik. Tabii e, o efsanevi gençlik tiyatrosu, Beyoğlu'nu şenliğe dönüştüren uluslararası tiyatro, gençlik tiyatro festivalleri derken dediğim gibi biz Ankara'da genç e, e, sinema hareketini oldu, genç sinema hareketini oluştururken Vasıf Öngören de e, Asiye Nasıl Kurtulur oyununu sahnelemeye hazırlanıyordu. Ben ona koştum, çırak oldum. O günler birbirine çırak olmanın en heyecanlı günleriydi ama Vasıf Öngören zaten bizim ustamızdı daha o günden. Biz kameralarımızla e, grevlerde, direnişlerde, boykotlarda, işgallerde, köylerde, toprak işgallerinde belgeseller çekip, kısa filmler çekip, belge filmler çekip onları yine Türkiye'nin çeşitli yerlerinde gösterip şehirlerden yelkenlilerle geçip döndüğümüzde Vasıf Öngören bana derdi ki yeni ne var? O sırada e, sahnede oyuncular bir kelimenin ya da bir jestin anlamını bulmak için sessizdirler. Genellikle hep öyle bir zamanlarda yakalardım dönüşümde. Salonun en kuytu köşelerinde Sinan Cemgil, Hüseyin Cevahir, Can Baba Sessizdir salon. Vasıf Öngören bana der ki yeni ne var? Ben ona gördüklerimi, duyduklarımı, tanık olduklarımı, çektiklerimi anlatırım. Bir süre sonra gel bakalım der. Neydi o iş? Bunu nasıl anlatmalı? Şimdi ben gideceğim, yine bana soracak. Bunu nasıl anlatmalı? Çevresinde Asaf Savaş, Asaf Çiğiltepe'ler, Mehmet Ulusoylar, Ayberk Çolaklar, Kazım Ünler, Mehmet Can Köksallar, Suha Arınlar, Sevgi Soysallar, Başar Sabuncular, Suat Dervişler, Veysel Ataymanlar. Hep benim hayatıma dokunan, yol arkadaşlığı ettiğim insanlar bunlar. Daha birçoğu tabii. Ben onlara diyeceğim ki her şey bildiğin gibi ama bilmediğin şeyler de var. Ee, çok özür dileyerek. Ee, sermayenin ve iktidarın hegemonyası altında Türkiye'de tiyatro festivalleri oluyor, e, sinema festivalleri oluyor, müzik festivalleri oluyor. Ama öbür tarafta genç arkadaşlarımız bütün zor koşullara rağmen ruhsat ihtiyaçlarından maddi imkanların zorlamasına rağmen e, oyunlar sahneliyorlar. Çok güzel belgeseller çekiliyor, çok güzel kısa filmler çekiliyor. İnatla, tutkuyla, sevgiyle ve örgütleniyoruz, kooperatifler kuruyoruz, platformlar oluşturuyoruz. E, hatta şu sıralarda elektrik faturasını ödememeye direnen ve oyuncuların ışıklarıyla oyunlarını sahneleyen moda sahnesi. Mehmet Ulusoy diyecek ki, çok güzel fikir ya, tam Shakespeare dönemi gibi. Buna da uygun oyunlar tasarlayalım. Aşağı arkalardan bir yerden Can Baba o bildiğiniz sunturlu küfürlerini savuracak. Ayberk Çolak her zamanki o yüzündeki öfkeli ve hüzünlü ifadeyle kafasını sallayacak. Asaf, Savaş, Asaf Çiğiltepe düşüncelere dalacak. Ee, Veysel Atayman diyecek ki, ışık varsa karanlıktan korkmayın. İnsanla başlar sanat, insanla biter. Dolayısıyla insanın ışığı bütün karanlıkları yırtar. Peki diyecek Vasıf, bunu nasıl anlatmalı? Bunu nasıl anlatmalı? Onlardan bana, benden size bir elçi olarak bunu nasıl anlatmalı? Teşekkür ederim.
Efendim konservatuvarda rahmetli Ecder Akışık hocamızın dersinde altı saat blok dersimiz olurdu. Ee, ve dört saatinde hocamız bize hep anekdotlarını anlatırdı. Ve derdi ki iki saat anlayana yeter, bir oyuncu ders alacaksa anekdottan ders almalıdır derdi. O yüzden e, hepinizin huzurunda hocamıza da anlattığı e, her şeye dair teşekkür ederim ben de.